Cihazımızın kullanımını anlatıyorum. Sıcak suyun derecesini buradan ayarlıyoruz. Artı yükseltme, eksi düşürme. Petekleri buradan ayarlıyoruz. Artı yükseltme, eksi düşürme. Şu düğmede üç adet fonksiyonumuz var. Kış, yaz, kapalı. Ekranda musluk işareti sabit yanarsa yaz konumundayız demektir. Düğmeye bir kere bastım, off, yani tamamen kapandı. Tekrar basıyorum. Petek işaretim yanıp sönmeye başladı. Cihazım kış konumunda, hem petek hem sıcak su için devreye girer. Tekrar bastığım zaman yaz konumuna geri gelir. Reset cihaz arızaya geçtiği zaman ekranda E sıfır bir, E sıfır üç bu tarz hata kodları yazarsa reset düğmesine basıp bırakıyoruz. Cihaz kendini resetler, tekrar çalışmaya başlar. Atıyorum üç kere resetlediğiniz zaman cihaz arızadan çıkmıyorsa şu yukarıdaki numaralardan bizlere ulaşıyorsunuz. Cihazımızın şu alt tarafında su basınç saatimiz var. Saatin üzerindeki ibre birin altına düştüğü zaman şu taraftaki mavi vanayı sola doğru çevirerek açıyoruz. İbremiz bir ile ikinin arasına geldiği zaman vanamızı sağa doğru çevirip kapatıyoruz. Kapattığımızdan emin olalım. Kapatamazsak ibre kırmızı üçün üzerine gelirse cihaz altından aşağı su tahliyesi yapar, bilginiz olsun.